Akşam geldi. Ve gol! 1-0.
Bu video 100.000 like gelsin.
Musab koşuyor, Musab vurdu ve gol olamadı. Musab, Musab attı. Hayır, taç yok.
Ben yazdım.
Halil top aldı. Halil Ensar gidiyor. Halil Ensar vurdu. Musab tuttu. Musab koşuyor, Musab. Musab gol! Gol! Kaç? 1-1.
Şu an videoda hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın.
Ya oynamıyor. Sahaya yavaş yavaş girdi.
Ben tutuyorum. Burayı ben
İki bir. Git oynamıyor. Sen oynamıyorsun.
Oynuyorum.
Lan ben de geliyorum lan.
Ben de o babam kalede oldum. Yavaşça bir daha indireceğiz. Tamam mı? Ben sen ben onlara bak. Ben de kaleci olayım, tamam mı? Gitti. Ama başta derse. Ben çok iyi oynadım. İn ondan, onu ben aşağı indireyim. Ya yok. Ya yok. Ya yok. Ya yok. Oradan nasıl ineceğim? İneyim.
Biraz beni de çek ya.
İndir.
Ben de kaleci. Bu videoya 10.000 like gelirse devamı gelecek.
Ben de dedim.
Talha aldı. Talha oha. Muhteşem bir gol.
Bunun ismi neydi dostunun? Kim? Ali. Ali. Brawl Stars Ali'si. Brawl Stars'tan kaçmış. Ali mi? Brawl Stars'tan kaçmış. Ali. Brawl Stars'ta da Ali diye bir karakter var. Ali mi ismi onun? Evet, Ali. Brawl Stars'tan kaçmış. Bu video 100.000 like gelirse Ali'yi öldürüyoruz. <laughs> Şaka yapıyoruz. Böyle çekim yaptık. Oo, sobaymış.
Videoya 10.000 like gelirse devamı gelecek.
Oo.
Geri geri mi? Mis gibi kurtarış. Geri geri mi? Geri geri. Kalede panter var, panter. 4-3.
Hadi. Buraya
Kaç. Allah geliyor. Mert Günok gibi maşallah.
Ya ya. Hep sen sürüyorsun.
Gol yok. Direkt. Az önceki gol direkt. Çek. Gol mü? Yok. Soktu bakayım.
Başka bir yere
Alena, Alena.
Başka bir yerden istiyor bunları.
Aa!
Hadi, hadi buradan
Minik minik.
Minik minik. Bunlar da minikler.
Onları yere tamam mı?
Geri geri indirek bu sefer. Bu sefer farklı indirek. Getir ben farklı indireyim.
Lütfen abone olun.
Kaç tane
Çıkma.
Bilmiyorum.
Bana ne çıkıyor kadar ya? Sana ne?
Bunları onlara atacağız. Evet. Fırlat.
Arkadaşlar arkanızdan okunabilir, bir şey olmaz.
Ben senin arkandan
Kendi kaleye gol yok. 6-5.
Lan! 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 Ağla çatla. Ağla çatla, ağla çatla. Lan
Alkış.
Hadi
<laughs> Hoş geldin.
Wait, wait.
Ben
Wait.
7-6. Tamam. 7-5.
5.
6.
Hadi sen çık.
Ölüyor.
İndirek indirek.
Kanki oğlum ne? Hadi oradan. Bak şöyle.
Dur ben büyüdüm.
Sen kullanamadan adamına kullanmak.
Ben büyüdüm artık.
Tamam hadi.
Hadi.
Uzaklaşacağım sen de. Bak bana.
Ay oyamıyorum pek.
Bunu geldi mi?
Büyüdüm ben.
Tek umudunuz benim lan.
Ben büyüdüm daha.
Ben olmasam kaybetmişsiniz şimdiye.
Ben çok büyüdüm.
Onda bitiyor zaten. Oley! Gol yok gol.
Yanıma gel.
Sana ne futbolcu demez.
Bana defterleri
Ya.
Ya dur lan.
Dur başla. Lan! Lan! Lan!
Ben
İyi misin?
az bir. Daha
İyi misin?
Sen daha bebesin.
Bir şey oldu mu? Pardon yanlışlıkla oldu.
Otur da böyle.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu, o yüzden video durmuş olabilir.
Arkadaşlar bir sarı kart verecek. Tamam.
Hadi video başlıyor.
Hakem. Sarı kart. Hadi geç kaleye.
Sen hakemsin, sen hakemsin.
Ben çekeceğim.
Peki yok. Dokunmadım.
Sarı kart demiştim.
Oyuncu değişikliği.
Sarı kart.
Kaleye geç artık. Kaleye geç.
Hadi biz böyle bir oyun oynayalım.
Kalede.
Aa, hadi baba.
7-6 devam ki.
Ben kendimi istedim.
Ben merdivende.
Ben oturuyla böyle.
Gol! 8-6.
Hadi iniyorum ben.
Direkt.
Oturuyla böyle. Oturuyla böyle. Hadi. Ne otur. Ne?
Abi.
Otur da değil. Otur da.
Firdevs şimdi sana gelecek top.
Ya.
Koş basket.
Otur böyle.
Bas.
Var var var.
Lan koş koş. Hadi lan.
Ya sen çık.
Lan çık şimdi şuradan.
Kış güzellik, kış güzellik, kış Ben ekleyelim.
Ya. Ben gidiyorum.
Bak bak bak. Gol! Gol yok.
Kış kış
Biri biri. Geç kaleye.
Bas gel.
Bir de bak geç geç.
İleri gidelim.
Lan
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Gel yine.
Kırmızı kart.
Videoyu izliyorum.
Ben burada video izliyorum.
Vallahi helal. Kaleye.
Gitmem gerek.
Ver.
Durun.
Çıktı mı çıktı? Abinden çıktı. Abinden çıktı.
Su.
Ver.
Otobüs durağında beklemem gerek.
İki 0. El penaltı. El.
Durun.
Çekil lan kaleden çık. İki tane el zaman. Gel sen nereye git sen de.
Duna dur de. Duna dur değil.
Bir dakika hanım.
3, 2, 1 de. Al. 3, 2, 1 deyince ben bırakacağım.
Bırak. 3. Gol. İkinci gol.
Hadi gidelim.
Gol ikinci bulamıyorum. Gidiyorum.
İstiyorum.
Bırakma.
Ya gelmeyin.
Mustafa yapıyoruz maçta.
Gene mi?
Kaç tane? Gol! Kaç kaç? 9 6. 8 9 7.
Ama.
Tamam ben kaleci.
9-8, 9-9.
19. 10'a 9. 10'a 9. Şimdi oldu.
15'te bitiyor.
10'a 9.
Çıktı.
Hadi
15. Dakikada devre arası.
15'te bitiyor.
15. Dakikada devre arası.
Yes. Şu kardeşine hiç vermiyor.
15'te bitiyor.
hadi.
15. Dakikada devre arası.
Hiç vermiyor.
Hadi.
3,5 diyor vermiyor.
Hadi.
Gel bana. Videoyu kapatmalı.
0 diyor
Ma 15.
Ya hadi.
Dakikada.
Dur dur.
Tamam da.
Var.
Devam.
4 dakika var.
Lan ben nereye gidiyorum şu kaleye? Lan hadi hadi başlat.
Başlıyor, başlıyor.
Gol! Takım arkadaşım var ama.
11 9.
10'a 10'a 10 yalan söyleme.
Kanka götünü aç.
Lan ya.
Ya.
Tek bir ayakta düzenim var.
Kızım, sanki tahtanın gözünü açsana.
Ona sen de başladın onlara.
Yine hoş geldin. Dur ilk kısımlardan.
Bir de sen git harbiden ya. Lan Enes kaleden çık.
Lan, gel.
Ona çık. Lan.
Kapıyı açsana.
Çıkın.
Kaleci benim şu an.
Kurtardı.
Biz geliyoruz.
Kaç kaç?
12.
Bir. Yok. Vur desek onu bırak. Çıktı. Senden çıktı. Çekil çekil. 2 9 1 2. Gol. Kaç kaç?
Oha!
12 12.
Arkadaşlar bak tam burandan geçti.
Gol! Ver şunu. 12 13. At! At. Ya bana versene. Daha ben başlatmadım oğlum.
E doğru. 3 2 1 başla.
Başladık.
Bismillah.
13 12. Ver.
Vur. Dışarı.
13 13. Hadi. Çalış. Tamam tamam. Ver şuna git oğlum. Şuna git oğlum bak.
Su molası yapacağız. Dur dur be.
Ya dur ya, 2 dakika.
Ya bir dakika kaldı zaten molaya.
Hadi. Yanlış kullanmış.
Ne?
Yanlış kullanmış. Böyle adamın önüne attı. Tamam. Lan ben de ben. O tekrar değil mi? Tamam hadi.
Hadi. Tavşan.
Allah Allah. Hadi canım.
Bir dakika daha uzatmaları var.
2 dakika. Hayır. Kaç kaç ben. Lan. Git lan sen.
Tamam kaleye geç bana
Tavşan. Size tavşan veriyorum, hadi geç. Oğlum bir gol kaldı zaten. Çık lan, ben kabul etmiyorum.
Hayır, 15. dakikada devre arası.
Gol! Kale kaç? 14 oldu. El penaltı. Oğlum ben kaleciydim he. Bu kale tam bu elleri. Ortada ben kaleci.
Buradan önüne kaldım.
Gol mü? Değil. 15 14.
Devre arası.